Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA yirmi üç kariyer modunda yeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlarsanız en son en sonu hatırlamıyorum çünkü ben iki üç maç yaptım falan, yalan söyleyeyim. <clears throat> En son ne yapmışız ben tam hatırlamadığım için ne yaptığımızı öğrenmenin bir manası yok. Evet, bir önceki videoyu izleyenler bilir. Şimdi şunları bir simüle falan edeceğim. Bir dakika şut. Bir dakika. Kaleciyi mağlup et. Dribbling şut. Hedeflere vur. Neyse boş ver. Acemi atak pozisyonunu yapalım. Tamam. Tümünü simüle et. Genimiz yetmiş altı. yetmiş altıdan devam ediyoruz. İlerleyelim. Deplasman ligi. Biz birinciyiz. Birincilikten devam. Al tavuğun da lan. Bunu simüle edeceğim. Simüle. Yenildik. Biliyordum. Çünkü ben oynamadığım zaman genelde yeniliyoruz. Ve ikinciliğe ya da üçüncülüğe düştük. Hala birinciyiz. Çok iyi. Al Hilal'e maç olmadığı sürece sıkıntı yok. Ve ikinciyiz. Şimdi bir dakika, puan durumundan çıkayım. Kaç puanımız var? elli. Sözleşmem bir bitmedi gitti amına koyayım. İstatistikler bir dakika. Bak benim formum direkt yukarı doğru gidiyor. Bazıları düşüyor. Bir tek benimki direkt yukarı. yetmiş üçten yetmiş bire düşmüş. elli beşe elli altı olmuş. Benim neyim kötü? Defansım tek kötü. Pasımızı da yükseltiriz. Hep beraber arkadaşlar yetmiş birden bu kulüpte yetmiş altı olmuşuz. Bu kulüpte dört rating artmışız. Bu ne? Artı beş rating artmışız lan. Tamam. Şimdi geri gelelim. Kariyerim. Haftalık on sekizin piyasa değeri yirmi beş milyon. R bir ortalama rating altı yüz elli beş. Ligdeki konum Süper Lig yedinci. Tamam. Yılın futbolcusu. Hayır.
Bununla yapacağım. Arkadaşlar bir, bir tane kardeşim bana dedi ki, çakal dedim kişi dedi, hatta direkt öyle söyleyeyim. Dedi ki sen dedi bir tane maç tek yapıyorsun. Ben yedekte olmadığım için kardeşim bir tane tek maç yapıyorum. Sizin gibi çar çakallar yedekte. Şunları bir isabetleyebilirsek. Atlayalım hatta, bir de ne onunla uğraşacağız.
One man the focus of attention in the lineup today, but is he going to be... Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football, perfect playing conditions.
Tamam.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Başladı. Başladı demesem başladığını bilmeyecektiniz değil mi arkadaşlar?
And on the menu today, live action from the Pro League coming up. Stuart, how do you see this one going?
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Şimdi bana diyecek ki boş olduğunda işte. Ben boşum, adam dolu.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
And unable to keep the ball.
Evet şimdi.
Anselmo.
Arkadaşlar valla ne yalan söyleyeyim. Bir tane video çektim. Harbi anlamda bir sinirlendim. Artık sinirden sandalyeye falan vurmaya başladım. <clears throat> Niye diye sorarsanız, ya oynuyorum, pas alıyorum, geri kaptırıyorum. Pas alıyorum, geri kaptırıyorum.
Now, who can he play it to?
En sevmediğim şey de o. Gol.
Must take the lead here. And they have. You've got to say, it has been.
Benim ya.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease.
Suyu da dedikten sonra maçımıza devam.
It's just a change of pace. And the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal.
And back underway. one nil it is.
Senden alırım ben o topu. Senden bir daha alırım, çakala bak.
And he's through here. Oh, he saved it.
Excellent from the keeper.
Oh, neyse neyse, ikinciyi kaçırdık.
That's a really top-class save.
Played over. Well, not the best clearance. And I think the threat has been averted. Anselmo. It's been well nigh impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of the game.
Jübile yapmayı düşünüyor. Jübilenin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim.
If you believe the stories coming out of the camp, this could be his final season.
Bir onu da yazarsanız.
Could he be thinking about hanging up his boots?
Yeah, if the rumours are correct, it's going to be a big loss for the club.
Acaba ben bu sezon gittikten sonra bunlar ne yapacak?
They've come to rely on his performances. We all get to that age where it all becomes a little bit harder on the body. He's starting to get to that age, so I wouldn't be too surprised.
Topu kontrol et, edişim de çok kötü.
Faisal Fajr. Boguel has it.
And with that, the attack fizzles out.
Ver.
Messi!
Hayır ya.
Oh, body in the way, crucially.
Güzel çekmiştim oysa ki.
Oh, that's a fine pass. A successful intervention, winning the ball back.
Hadi.
He could really get at the opposition.
Açtın ortanı. Orta aç dedim.
Dangerous ball.
O nasıl bir orta? Biriniz de orta açmayı bilmez mi?
Well, able to survive that attacking push. Anselmo. Chance to do damage. Faisal Fajr.
Evet, şimdi.
Timely intervention.
Well, there you can see it. The hosts haven't been able to control possession, but when they have won it back in midfield areas, their counter-attacking has been excellent. They'll be happy with the way the game's going at the moment.
It's really good without the ball, and the all-around performance levels have been high. Well, they couldn't keep it.
Bir kere faul olsa nasıl güzel olacak biliyor musun? Tam bu benim olduğum yerde.
Can he find the right pass? Well, didn't go to plan in the end.
Kaşınıyorlar.
Messi!
Hı. Ne oldu?
And there it is! But hang on, the flag has gone up.
Ne oldu? Ne oldu?
It's not going to count.
Well, it was a close call.
Ananı avradını ya. Ben faul belledim ya.
Slight. Giving the ball away.
Bu oyun benim üstüme oynuyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk yarı bir sıfır bitti.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Bak simüle edersem bunlar bize koyar. Ne yalan söyleyeyim. Aslında bir dakika bak. Dediğim çıkacak mı? Değişiklik istemeden sonuca geç dersem ne olur? bir sıfır. Tamam, yendik, sıkıntı yok. Rating, rating demiş. Şeyimiz de teknik direktörü de şeyimiz arttı. Ha, antrenmana bakıyoruz yedi gün. Şut. Niye hep şut yapıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü şut ciddi anlamda yüksek şey veriyor. Ee, yüksek X P veriyor. Bu arada ben bir şey unuttum. Oyuncu gelişimi. Buraya ne koysam?
Bu değil. Dur. Adam akıllı bir şey yok ki. Takım presi yapacağım bunu. Tamam, bunu da böyle yaptık. Benim promileri. Kaçıncı ligde? O Al Nasır bize saplamış. Aslında ben oynamayacağım biliyor musun bu oyunu? Sadece simüle edeceğim. Bunlar bize koysun da koysun, koysun da koysun. Şunu yapalım. Şimdi ünlü bir tasarımcıdan takım kıyafet al. Alalım. Asistan tutmamış mıydım lan ben? Tut. Kararlarımıza bir bakalım. Çıkalım. Hemen çıkalım, hemen çıkalım. Maç yap. Hızlı simüle edeceğim bunu da. Bize koysunlar bir kere daha. Biliyordum. Her zaman iyi oynayacağın diye bir hali yok kardeşim. Şut hadi. Aslında bunları direkt seçebilsek mükemmel olurdu ya. Tamam. dört A beceri hareketi verdi lan. Bir pasımı arttıracağım, pas. Sıra geldi pasa. Şu full. Bunu arttıralım. üç.
Bunu yapayım. Şak. Başka yapacak puanım kalmamış lan. Yani yetmiş altı. Pas altmış beş. Bir dakika ya. Şu kaç verdim ben buna, iki verdim. Ha bir de buna da mı verdim? Ver gitsin. Salla. Neyse. Çık şimdi. Merkez. Bir dakika. Ben niye bundan çıkıp çıkıp duruyorum ya? Tamam. Bunu yapmam lazımdı. Şimdi al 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 karşısında avantaj yakaladı. Al batın. Hepsi al. Niye? Tamam alacaklar sizi de niye? Bak bunu da simüle edeceğim. Hadi. Bunu, bunu kazandık. Kazandık. Bize iyi koy koydular. Yalan yok. Dördüncü olduk. Al Nasır elli sekiz olmuş. Şunu da yapalım. Sadece simüle ediyorum. Niye bilmiyorum. Hiç FIFA'yı şu an oynayasım yok ama video çekeceğim. Video çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Siz de like atarsanız daha çok severim. Ve daha çok içerik gelir. Şak şak şak. Çıkalım hemen. Bu sefer oynayacağım. Etifa Q mu? Kimin takımında kardeşim? Benim takımda değil abi. Neyse Paris dur. Paris'ten açıklama. Paris'i okumam lazım. Paris vardı. Daha yeni Paris vardı. Chelsea ve P S G için hakimi. Ha, P S G'ye transfer olabilirlermiş şey Hakimi. Tamam, bunu oynayacaktık. Türk Ronaldo olarak oyna. Bunu hiç şey yapmayacağım ya. Hiç bir de onunla uğraşamam.
Cameras trained on one man in imperious form and the leading Marksman and good evening on
Gıcık alıyorum bunu her seferinde aç kapa yapmaktan ya. Neyse sen bir daha like at, bir daha like at.
what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson. And on the menu, live Saudi Pro League action coming right up. Stuart, what are you expecting?
Ay, bak bunu sevmiyorum işte.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
Aa, sarı yedik, sarı yedik, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
So we have an early booking here to report, Stuart.
Yeah, and I think the referee's absolutely right. He's just making it clear to all the players out there, he's not gonna take any messing about here.
Ver.
Effective challenge.
Adamlara ben faul yapınca adamlar yere düşüyor.
Robin Quaison.
Onlar faul yapınca keşke bilerek kendini yere at diye bir tuş olsaydı ya.
One of the many positive things you can say about the visitors is that they have the most potent attack in the league. And Stuart, that is official.
Well, away from home, their ability to create chances and score goals has been fantastic.
Benim paslarım yerine oturuyor. Onu kullandığım için çok iyi olmuş o.
But it's the speed of their counter-attack that's been key to their success.
Al onu.
They've been unstoppable at times.
Takıma bak, amını siktiğimin takımı.
But really sticking to their task defensively.
Tabi senin gelmezdim buraya ya vallahi ya.
On to Messi. Aware of the threat, solving the problem.
Ben çok güzel açtım bu arada ortamı. Kendi adamıma faul yaptım.
Robin Quaison. Hazazi. That's useful play. Must take the lead here.
Ke- Oğlum çok iyi vurmadı mı?
Oh, but he's missed it. How on earth is this still level?
Well, I just don't know, Derek. Just a real lack of composure in the end. They should be ahead now.
Damjan Djokovic. Now, options are plenty. Not a great pass.
Yine kendi adamıma kayalım.
And this might not be the ideal situation for them. Oh, crucial tackle. Brilliant.
Ne yaşadınız orada? Savunmamı biraz daha yükseltebilirim aslında.
Applying vigorous pressure.
Could take the lead. And a goal to give them the lead.
Oğlum ya biliyorum pro olduğumu da yani bu kadarının bir manası yok.
They have their reward.
Al buraya bir, bir golümüzü attık.
Back underway, and one nil it is.
İkiyi tamamlarsak çok güzel olur.
See what happens next.
yirmi yedi maçta kırk bir gol. Çok iyi. Yani yirmi yedi maça göre bayağı iyi hatta.
And with that, the attack fizzles out.
Beni sıkıştırmasaydı.
Is it going to end up being productive for them? And it might be. Oh, off the outside of the post.
Bir denettireyim dedim. Bir denettireyim dedim.
And it's going to be a goal kick here.
Hiç asistim yok benim bildiğim. <clears throat> Ya hiç asistim yok ya da bir tane asistim var.
Well, he's lost it. And continues his run. Messi! And a goal! They've increased their lead, and they don't.
Hayır lan su! Kaçırdınız ama ben söyleyecektim o suyu.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Bunun kaçarı yoktu yani.
Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power. There's no stopping that.
Oh, very effective play, and they might be onto something. So the ball rolling again at two nil.
Aldın. Almamış. Sen. Ben alabilir miyim? Ben ta defansa gitmem artık.
Robin Quaison
Ya onu da şey yapmayın. Bizim takım ciddi anlamda sıkıntılı.
might be able to get in behind the defence.
Ümraniye Spor daha iyi yani.
Oh, surely! Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Öyle söyleyeyim. Anlayan anladı.
On to Messi.
İlk yarı bitti.
And with that, the first half draws to a close.
Tamam. Al Nassr maçı var mıydı görmedim.
Time for a change then.
Gol olan şut yüzde yüz, iki gol. Oynanılan kırk beş maç reytingimiz sekiz bir. Tamam, çok iyi. Geri kalanı simület. Bir an yenildik sandım. Nasıl lan dedim. Ali Tadında varmış. Harbi o kadar iyi oynamama rağmen eksi beş mi? Hala dördüz.
Al Hilal'le aramızda iki altı mı beş yedi mi ne fark var? Hesaplayayım dur. altı fark var aynen. Antrenmanımızı da yapalım. Videomuzu burada kapatalım. Bir dahaki maç ne olur ne olmaz belli değil. Al Nassr gibi mi olacak? Yoksa ben yine yeneceğim mi? Yoksa yenileceğim mi? Hiç belli olmaz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.